Nereye atlayalım?
Yasne.
Kafana göre. Tamam yasna.
Karanlık gecede Karasu'dan Zap suyuna giden yol. Dolunay azapında vatanımın ay örgüsü taşlarına vur. Alın yazıda vatan ve bayrak. Şehitlik yazı. Seninle çıkarım Şavşat'ı, Kars'ı, seninle inerim çölden hel eder. Seninle sevdalar yaşarım pusu geçerken. Sesinde yas tutarım ölen şehitlerin ardından.
Adam.
Divanesi olduğum Anadolu'yu gezerken. Nasibim bir kurşun olup da eğer düşersem toprağa. Eğer, eğer ki toprağını açmışsa bağrını.
Alo.
Damla damla düşüyorsa toprağa kan. Bayraklara sarılıyorsa tabutlar. Analar ağlıyorsa yiğit ellerinin ardı sıra. Gelinler yas tutuyorsa yiğit ellerinin ardı sıra. Ki Türk devleti öksüz kalacaksa eğer. Koy ver Şahin misali saldırsın İbrahim'in delilerini Mehmetçesine, çakal sürüsüne. Ay gökte kaldıkça ulu
Adam.
Watch out!
kocaların, aksakalların duası üstüne olur.
Watch out!
Amin. Bir takım indi abi oraya.
Amin. Abi, abi bu videoyu senden istiyorum. Bunu şeye atacağım.
Tamam abi. Tik TikTok'a mı atacaksın? Sen de mi TikTok kurbanısın ya?
He.